Merhaba, biz Dibine Kadar Anlat proje ekibiyiz. Bugün sizlere güvenilirlik değerinden ve bu değer ile ilgili örnek bir hikayeden bahsedeceğiz. Gelin başlayalım. Güvenilirlik, bir kişinin sözünde durması ve güven duyulması demektir. Şimdi ise sizlere güvenilirlik değeri ile ilgili örnek bir hikaye okuyacağım. Hadi başlayalım. Bir ormanda, hayvanlar su kaynaklarını paylaşmak için bir temsilci seçmeye karar verdiler. Tilki, ben hızlı ve akıllıyım, bu iş bana yakışır, dedi. Ayı, gücümle herkesi koruyabilirim, diye öne çıktı. Ama tavşan, kimseye bir şey söylemeden arka planda kaldı. Hayvanlar sonunda tilkiyi seçti. Ancak kısa sürede tilkinin su kaynaklarını kendi akrabalarına ayırdığı ortaya çıktı. Bunun üzerine ayı göreve getirildi ama ayı da kaynakları adil dağıtamadı, çünkü işler ona ağır geliyordu. Sonunda tavşan ortaya çıktı ve bırakın bu görevi ben üstleneyim, dedi. İlk başta kimse tavşana güvenmedi ama o, herkese eşit davranarak kaynakları adil bir şekilde dağıttı. Ormandaki hayvanlar, tavşanın güvenilir olduğunu ve sözünde durduğunu görünce ona saygı duymaya başladı. Hadi siz de kutu oyunumuzu bir an önce oynamaya başlayın ve kartın üzerinde yazan değeri yasaklı kelimeleri kullanmadan günlük hayattan bir hikayeyle anlatın. Biz size inanıyoruz. Başarabilirsiniz.